Kanalımdan ve mutfağımdan selamlar. Fırında karnıbaharlı sebze şöleni hazırlıyoruz bugün. Beklemeden hemen tarifine geçelim. Yıkadığımız karnabaharların kök kısmını bıçakla çıkardıktan sonra küçük parçalara ayıralım. Deriliğinin gitmesi için tuz attığımız kaynayan suya atıp 3-4 dakika sonra çıkaralım. Patatesleri ikiye bölüp elma dilimi şeklinde doğrayalım. Havuçları da yine ikiye bölüp uzun şeritler halinde keselim. Biberlerimizi de aynı şekilde doğradıktan sonra sosumuzu hazırlamaya geçebiliriz. Bunun için kaseye yarım çay bardağı zeytinyağını aldıktan sonra 2 diş ezilmiş sarımsak, karabiber, kimyon, zerdeçal, kekik, toz biber, pul biber ve tuz ekleyip karıştıralım. Ardından sosumuzu sebzelerimizin üzerine gezdirelim. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirdikten sonra 180 derecelik fırının orta gözünde alt üst ayarda 40-45 dakika pişmek üzere gönderelim. Kızartma derdi olmadan hem pratik hem lezzetli karnabaharlı sebze şölenimizi deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.